Bolu Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile Uyuşturucuyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin İstanbul, Ankara, Zonguldak, Sakarya, Kocaeli ve Düzce'de eş zamanlı olarak düzenledikleri operasyonda gözaltına alınanların sayısı elliye yükseldi. Operasyonda şarkıcı Ramazan Çelik'in kardeşi Ç Ç de gözaltına alındı. Şahıslar ifadelerinin ardından sağlık raporu almak için hastaneye götürüldü. Operasyonla ilgili soruşturma devam ediyor.